Şu anda yaptığınız her şeyi bırakıp, bugün size aktaracağım mucizeye odaklanırsanız, bu videoyu izlemediğiniz için kendinize çok teşekkür edeceksiniz. Ben tamamen ciddiyim. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Chris Gardner adında bir evsiz adam, iki yaşındaki oğlunu üşütmemesi için kendisine sıkıca sarılarak New York metrosunun tuvaletinde uyuduğunu biliyor musunuz? Bugün serveti altmış milyon dolardan fazla. Bu iki an arasında ne oldu? Bu, kaderin bir hediyesi, şanslı bir tesadüf veya ani bir miras değildi. Bu, içsel bir devrimdi. Birkaç dakika süren zihinsel bir değişim ve aynı dönüşüm şu anda, burada, sizinle birlikte gerçekleşiyor. Bugün sadece bir dua, sadece bir hikaye değil, uzun zamandır erişmenizi bekleyen gizli gücü harekete geçiren bir mekanizma duyacaksınız. Buna dua, ayar, kod, enerji sözleşmesi diyebilirsiniz. Özü aynı. Evrenin reddetme hakkı olmadığı bir duruma giriyorsunuz. Çünkü istemekten vazgeçiyorsunuz, almaya başlıyorsunuz. Yalvarmayı bırakıyorsunuz, onaylamaya başlıyorsunuz. Yoksul bir dilenci olmayı bırakıyorsunuz, kaynağının varisi oluyorsunuz. Hazırsınız. Hazır olmasaydınız, bunu şimdi duymazdınız. İnsan hayatının bir krizinin eşiğine geldiğinde, genellikle bunun son olduğunu düşünür. Ama aslında bu bir doğum anıdır. Ruh sizi asla çökmeniz gereken yere götürmez. Sizi uyanmanız gereken yere götürür. Chris Gardner mucize istemedi, karar verdi ve içinde yeni bir ben doğduğu anda, dünya yeniden yapılanmaya karar verdi. Evren her zaman ilk kez farkına varanlara döner. Artık eskisi gibi yaşamayacağım. Artık gözlemci rolünü kabul etmeyeceğim. Artık koşulların kurbanı olmayacağım. Bir an gelir, insan hayattan yalvarmayı bırakır ve onu seçmeye başlar. Bu yüzden şu anda olanlar tesadüf değildir. Bu bir geçiş noktasıdır. Çaba sarf ederek, mücadele ederek değil, içsel bir izinle. Dünya ile mücadele etmiyorsunuz. Alanı yeniden yapılandırıyorsunuz ve dünya da sizinle birlikte yeniden yapılandırılıyor. Bu, sizin zaten bütün, zaten güvende, zaten kutsanmış olduğunuz ve hayatın da bunu yansıtmaya başladığı bir durumdur. Para kurtuluş olarak gelmez, doğal bir nefes gibi gelir. Bolluğunuzun devamı gibi, nehrin yatağına akan su gibi. Birçok kişi paranın sadece ağır çalışmayla geldiğini düşünür. Ama bu sadece modellerden biri, eksikliğe inanan nesiller tarafından yaratılmış eski zihin programlarından biri. Duyduğunuz dua ise başka bir yol izleyenlerin aracıdır. Bu, eylemlerden vazgeçmek değil, korkunun köleliğinden vazgeçmektir. Bu sihir değil, her şeyin geldiği kaynakla bağlantıyı yeniden kurmaktır. Bu sözleri dinlediğinizde, içinizdeki eski programlar yıkılmaya başlar. Mücadele etmelisin, hak etmelisin, acı çekmelisin diyenler. Bu bir yanılsamadır. Kaynak acı çekmeyi gerektirmez. Zenginlik bir ödül değil, doğadır. Bolluk bir ayrıcalık değil, bir bilinç durumudur. Dışarıdan gelmez, içeriden başlar. Yalvarmazsınız, hatırlarsınız. İstemiyorsunuz, hakkınızı uyandırıyorsunuz. Yoksulluk kader değil, alışkanlıktır. Bolluk tesadüf değil, bir durumdur. Ona girdiğinizde, dünya size hayır diyemez. Ama işte, çok az kişinin duymaya cesaret edebileceği gerçek. Para asla korku, şüphe ve değersizlik hissinin olduğu yere gelmez. Para, kabul etmeye hazır olan yere gelir. Bu yüzden, şu anda hissettiğiniz her şey, alanı hazırlamaktır. Bilinciniz, ışık girmeden önce temizlenen bir tapınak gibi yeniden inşa ediliyor. Ailevi inançları bırakıyorsunuz. Eski korkuları geride bırakıyorsunuz. Küçük olduğunuz dönemi bitiriyorsunuz. Ve ışık, kanal, iletken olduğunuz bir döneme giriyorsunuz. Paranın kurtuluş olarak değil, doğal bir gerçeklik olarak geldiği bir döneme. Zenginlikten ilham aldığınız, ona tutunmadığınız bir döneme. Paranın korkudan saklanmadığı, sizin içinden aktığı bir çağ. Çünkü gerçek zenginlik akıştır. Bolluktan verdiğinizde yeni seviyeler gelir. Paylaştığınızda, evren sizi bir köprü yapar. İletken olduğunuzda, akışlar sizin içinden daha geniş geçer. Bir nehir olursunuz ve o zaman hayat bir mücadele olmaktan çıkar, bir akış haline gelir. Ve evet, Joseph Murphy'nin duaları önerilerden daha fazlasıdır. Bunlar kodlardır, ritimlerdir, frekanslardır. Bilinci, arzunun umut değil emir olduğu bir düzeye taşırlar. Düşüncenin istek değil onay olduğu bir düzeye. Geleceğin hayal değil kaçınılmazlık olduğu bir düzeye. Bu metin sadece motive etmekle kalmaz, sinir sistemini, enerji alanını ve içsel tanımınızı yeniden yapılandırır. Şu anda kelimeleri dinlemiyorsunuz. Kendinizi yeniden yaratıyorsunuz. Zenginliğin hava gibi olduğu frekansa giriyorsunuz. Her zaman yanınızda, çaba gerektirmeden, doğal olarak. Aramayı bırakıp çekmeye başlıyorsunuz. Artık peşinde koşmuyorsunuz. Mıknatıs oluyorsunuz. Bu geçiş geri döndürülemez. Artık eski düşünce tarzınıza geri dönmeyeceksiniz. Çünkü iç sisteminiz zaten yenilendi. Ve şimdi, gözlerinizi kapatıp parlayan bir akışı, altın ışığı, alanınıza giren ışığı hayal ettiğinizde, hayal kurmuyorsunuz, alanı aktive ediyorsunuz, olayları yaratıyorsunuz, durdurulamaz olan çekim yasasını harekete geçiriyorsunuz. Çünkü para, banknotlardan ibaret değildir. Para, hareketin enerjisidir ve siz, onun taşıyıcısısınız. Artık göreviniz basit. Bu durumu yaşamak, talep etmek değil, olmak, beklemek değil, izin vermek. Hayatın sizin lehinize dönmeye başladığını gözlemlemek. Tesadüfi telefonlar, beklenmedik fırsatlar, yeni tanışmalar, yolların açılması, fırsatların gelmesi ve bunlar olacak. Umduğunuz için değil, rezonansa girdiğiniz için. Çünkü içinizde paranın evi olarak tanıdığı bir alan yarattınız. Evren uzun zamandır vermeye hazırdı.
Siz ise kapıyı yeni açtınız. Ve bu satırları okuyorsanız, bu motivasyon değil, bu bir onay. Zaten girdiniz, iş başladı ve yeni finansal akışınız zaman meselesi değil, içsel uyum meselesi. Ve o zaten verildi. Eskisi gibi yaşamaya devam edebilirsiniz. Ama artık eskisi gibi düşünemezsiniz. Bolluğun aracısı oldunuz. Milyonlarca insanın hayatı boyunca aradığı sistemi aktive ettiniz. Artık enerjiniz dünyaya şöyle diyor. Hazırım, ben layığım, kabul ediyorum. Her şey bana kolayca geliyor. Her şey bana doğal olarak akıyor. Ben refah akışıyım. Ve böyle yaşadığınızda, para nefesinizin bir uzantısı haline gelir. İşte yeni yolunuz. Açık ve geri dönüş yok. İstemediklerinizi yaratmadığınız, beklemek yerine seçtiğiniz, finansal mucizelerin istisna değil, yeni normunuz olduğu gerçekliğe hoş geldiniz. Mirasınızı devraldınız. Bu andan itibaren her şey değişiyor. Ve eğer bu video kalbinizde yankı bulduysa, eğer içinizde bahsettiğim o gücü uyandırdığını hissettiyseniz, bu bilgiye basit bir eylemle teşekkür edin. Bu videoyu beğenin. Bu, minnettarlığınızın sembolü ve hayatınıza değişiklikleri kabul etmeye hazır olduğunuzun işareti olsun. Yorumlarda niyetinizi yazın. Kısa, net, şimdiki zamanda, sanki zaten gerçekleşmiş gibi. Bu, titreşimi sabitlemenize ve arzunuzu uzayda onaylamanıza yardımcı olacaktır. Birkaç gün sonra bu videoya geri dönün, yorumunuzu tekrar okuyun ve bu bilginin size sonuç getirdiğini onaylayan yeni bir yorum ekleyin. İnanın, duyduklarınızı uygularsanız mutlaka gerçekleşecektir. Kanalımıza abone olun ve yeni videoları kaçırmamak için zili açın. Her birini özenle ve sevgiyle hazırlıyor. Anlam, deneyim ve güçle dolduruyoruz. Böylece kendi ilahi hayal gücünüzü uyandırmanıza ve bilinçli bir şekilde yaşamanıza yardımcı oluyorlar. Zihin programlama, ruhsal gelişim ve çekim yasası konularını daha derinlemesine incelemek istiyorsanız, Patreon sayfamızın bağlantısını tıklayın. Orada, zihin programlama, ruhsal gelişim ve çekim yasası adlı kitaplarımı bulabilirsiniz. Bu materyaller, sadece dinlemekle kalmayıp, yasaya göre yaşamak, onun özünü anlamak ve günlük hayatta uygulamak isteyenler için hazırlanmıştır. Patreon bağlantısı, bu videonun açıklamasında yer almaktadır. İlginiz, açıklığınız ve inancınız için teşekkür ederim. Her gününüz farkındalık, sevgi ve ilhamla dolu olsun ve arzularınız gerçeğe dönüşsün.